And there's a fire that I won't slay. There's a fire but no fire brigade. Help our souls tonight, we are losing, losing this fight. Oh, help our souls tonight is no one on our side.
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hunger Games'te bir videoya hoş geldiniz.
Bilmiyorum.
Bu sanırım beşinci bölüm oluyor değil mi?
Ben varım bak.
Evet. Bugün Kuzeyler var. Bildiğiniz kuzey yani.
Ben Carlos Carlos. Yeah.
Gelin yere uzanak.
Ne lan? Arkadaşlar bu arada artık teyzemiz falan kızla videoyu kapatmayacağız. Hemen durduracağız ve artık sürümlüyüz. on üç nokta bir A A on iki yapalım.
Aynen öyle.
Hayır benim on kalmış bak.
<laughs> Dur ben de.
Abi biraz daha öldürürler bizi. Sen hani sikler eliniz.
Çaldım.
Sekipler. <laughs> Acaba can doluyor mudur?
Yok. Dolmuyor. Bak team değilmişim gibi elimde bunu tutacağım.
Hey evin mal saat, saatlerce gördü herkes. Öyle
Hmm. Ben direkt hiçbir şey almadan direkt giysimi giyeceğim. Niye gelmedi lan giysi bana?
Mal.
Yok be. Sadece balta geldi. <laughs> Boşuna.
Neyse senin en azından baltam var. Hayır.
Aynen. Sen neredesin? Tipik.
Ben o ortaya gittim ben bana. Kanka sen neredesin şu an? Aa bak buradayım.
Hah.
Ben aferin işte hadi gel.
Seni baya.
Gel lan.
Hayır. Ben bu sefer ezbere biliyorum.
Sen neredesin abi? He.
Arkandayım ya. Sen beni takip et. Tıt tıt çakırıt tırıt çakırıt tıt çakırıt.
Ben sana fark ederim çocuk. O neredesin oğlum?
Bak yanındayım. Kuzey bak bak bak.
Ben, bak ben chest buldum mal.
Aa bir zırh varsa bana ver.
Bok zırhlı. Aa ben zırh var ama gel. Birazcık iki tane.
Çok aç. Ya bir şey olmaz, hiç zırh yok bende.
<laughs> İyi mi?
Hmm.
Biraz.
İyi, kötü değil.
Bende de üç var. <laughs>
<laughs> Berbat zırhlarımız var tamam.
Ana bak chest'e ben almıyorsun lan bunu. Bir de biliyorum diyorsun. Uuu setlere gel. Taş kılıç.
Ya kuzey set varsa bana ver.
Bak şimdi bana boom. Bak sana taş kılıç. Ee, sana ta
Ana bana üst gelmiş ama sonradan bak bak.
Tamam iyi biraz. Sen de belki altı buçuk gibi bir şey.
Seninki kaç? Benimki de tam altı. <laughs>
bir, iki, üç, dört, beş, altı buçuk. Evet <laughs> gel.
Benimki de tam altı, gel.
O sen neredesin?
İleri git.
Ha evet. Ama ileri mi arkaya gidiyor farkında mısın?
Aa bak çek.
O ben aldım biliyor musun?
Kimse almıyor.
Ben onu biz aldık farkında mısın? <laughs> Ben koymuştum ya.
İki tane daha var la.
Bok.
Abi neredesin?
Abi geriye gidiyormuş. <laughs>
Adam kesmiş.
Ama kesin üzgünüm.
Abi botum sen, sende niye altı gözüküyor? Bende demir.
Ya o zaman çıkartıp giymen lazım. Bak o.
Öyle mi?
O bir bak.
Şimdi
Evet şimdi. Senin şu an bir tek botlu
pantolonum benim zincir değil ki. Bak. Altı.
altın.
Şimdi belli oluyor. Niye yorum oldu? Hop. Ana satın bak burada chest var.
Ya o chest'tekileri bari bana ver.
Aa bok çıktı. Aa bak demir şey.
Versene.
Ayakkabı. Bir de şey. Onu alsana lan.
Şunu da alayım. Hı.
Taş kılıcını yap.
Taş kılıç bende iron var. Ne gerek var? Her insan yine de alayım. Aç gözlük yok.
Botum.
Güzel oldu bence.
Bence hadi gel.
Altı buçuğum sen?
Altı buçuk.
Aynen altı buçuk oldu. Ben yedi buçuk olmak istiyorum.
Ben de.
Aa bak chest.
Onu ne alırız kanka? Bence hiç gitmeyelim.
<laughs>
Boost der öyle. Boost.
Yok. Oltamız yok lan. Niye?
Keşke olsa.
Keşke.
Abi nasıl diyeyim?
O dünyanın sonu.
Abi bizim bir bokumuz yok biliyorum, kaybedeceğiz.
Yok benim iron baltam var. Hadi zırhımız da bayağı iyi.
Hop. Abi neredesin?
Aa chest.
Hayır onu ben alacağım. Aldın mı? Bok çıktı.
Hani
<laughs> Bizde olan her şey.
bir şey yok mu?
Demir ayakkabı para yok.
Bakayım ne?
Aa bak bir ses var. Aa bak diamond.
Al.
Stick. Sen diamond var mı kanka?
Bizde olan her şey var ama yine de alayım ben. Aç gözlülük yap. Stick mi? Yok.
Hayır şey. Hayır diamond.
Yok. Vardı.
Sana yapacaktım ben neyse.
Yok lan ben diamond kılıcı kullanmayı bilmiyorum maalesef.
Ha, evet ben de bilmiyorum. Yani boş bir şey kullanırız. Buz.
Lan?
Of bayağı gittim. Canı yine zorluyor ya.
Nasıl ben sana ne kadar tuhaf gidiyorum.
O başlıyor kor. İki değil mi kanka? Üç mü ne?
Evet bu koşma eklenmiş. Heh. Burada bir şey olabilir.
O, o, ama biz ne yapıyoruz?
Vılık.
Ben sana bu sanayım mı atlarken?
Hayır.
Buk. Bok atlayacağız.
Buldum nasıl atlayacağımızı bak.
Hop boklu şey. Sen bir bok bilmiyorum. Bilmiyorum.
Oha biri öldü.
Evet.
Dünyadan düşmüş.
Evet gel. Ya, lan mal oraya gidemez.
Gel la.
Orada atlıyoruz nasıl? Ben atla, atlayabilirim. Ben benim parkur yeteneklerim güçlü. Yok yok.
Neredesin la?
Ben buradayım lan.
Ha. Salak arabadasın. Ha ben bile senden yükseğe atladım.
Zor. Boş ver yarın ya. Bu
Aynen boşver.
Oo.
Oo.
Bir bok yok.
Dur bakayım.
Al.
Dur neredesin?
Senin kafalığın ne kanka?
Benim kafalım aynı.
Tamam neyse gel.
Sadece bir kere göz.
Aa adam. Bak orada.
Hani senin ismin nerede? Ha, çok sık.
O biraz daha. İki.
Diamond hem de iki tane.
Orası. Al al al. Hadi gel ben biliyor musun?
Aa. Lan. Ya pislik. Bu da bana çok pis vuruyor.
Allah Geberttim peki. O senin için şey. E kanka. Gel. Ortaya.
Göğüslük mü?
Ortaya. Sana ben kılıç yap kanka kendine.
Aynen. Çubuğum da var. Ama dur.
Ben sana kanka ortaya şey koydum. Demir şey.
Dur chest'te gereksiz bir dur bir şey alamazdım.
Ne? Bir şey olmaz.
Dur şunları koyayım.
Ben.
Eee dun dun çeka dun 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 çeka.
Tamam hadi gel.
Dur. Göğüslük gelmedi.
Aa bak oğlum.
Hı. Bir tek pantolon eksik.
Ben şimdi. Şimdi sen yedisin değil mi lan?
Dur pantolon var mı?
Şimdi sen yedisin değil mi? Abi şey yok mu zincir pantolon?
Ha bende bir tane pantolon olacak ama deriymiş. Zincir pantolon benim geçenki chest'te bulduğum chest'te vardı.
Benim var mı?
Bak bende ne var biliyor musun? Bunlar var. Zincir vardı. Gel.
Ben de kendime şey yapayım o zaman. Iron.
Gel Kuzey, benim bir tane bu bir tane ne ayrının ne kadar?
E ben nasıl yapamıyorum? İki tane. Aa bana yapsana ben sana vereyim hadi.
Tamam. Dur chest'e koy.
Bak şey, chest'e malzemeleri o, o chest'e başka şey koyuyorum. Sen de stick koydum.
Tamam.
Chest'e koy abi bir tane.
Dur bir tane. Dur ya açılmıyor. Hı, şuna koydum.
Hani?
Dur.
Baba mısın?
Ben sana atayım en iyisi, bak falan olur şimdi.
Atabiliyorsun. Ara atabiliyor musun?
Sanırım.
Stick at.
Dur lan. Iron baltası.
Bir var.
O zaman iron baltası var. Dur. Of, nerede ya iron? Ya abi ya.
Chest'lerde olursa çok şekillendim. Hiç yok. Aa iki tane buldum.
Ha.
Hey benim. Ben sana atayım mı? Aslında şimdi. Attım şunu. Şu malzemeyi de al kanka.
Dur. Hani çubuk?
Abi çok geçti geçti tamam hadi biz kapışacağız abi kapışacağız.
Dur. Elime şey alayım. Ay daha yeni gelmişti.
Abi kapışıyoruz.
Ne? Yapılmadı saydı şeyi.
Öldü. Öldü. Hadi abi. Hadi. Hayır. Ya.
Neyse ikinci olduk. Hadi. Sen ben çekelim abi.
Yok. Dakikaya bakalım arkadaşlar. dokuz dakika.
Ben çekelim abi, iyi ya.
Ya yok bir de.
Benim çekmiş, şişmiş, şişmiş patlayacak.
Şey arkadaşlar biz bir e, durduralım. Evet arkadaşlar geri döndük. Bu Hunger Games videosunda daha e, sonuna geldik. Şimdi biz başka bir Hunger Games videosu daha çekeceğiz.